Şimdi birincilik, lütfen, her kerä. Moldovan halkı bizdän bir şey almaa istämeer. Zavallı moldovan halkı bizimcili. Moldovan halkı da çıkêr, gider Türkiyeyä, Avropaya, Moskvaya para kazanmaa deyni. Biz söleeriz Moldovanın, Moldovanın satılmış politikacıları. Şindi Moldova satılmış politikacıları bunnarı almaa isteer. Çünkü yarın öbür gün onnar artık artık açıkladılar, ani bir kanon kalmış kabul etmää da Moldova birleşecek Romıniyaylan. Bunu açık söleer, hem otuz yıl, kaç, ne kadar, yirmi, yirmi dokuz yıl baamsızlıı ilan ettii gündän beeri buna hazırlanêr. Kalanı hepsicii bahane, nicä deerlär Türkiyedä. Gagauz halkın tepkisi, tepkisi var. Gagauz halkı, şindi unutmayım, iki mi, üç mü, dört yıl geeri mi, tutmayım aklımda, referendum yaptı. Moldovaya, Rumuniyaya mı gitmää, osa da Sovetlär Birlii, Rusiyaylan birleşmää, o da yüzdä doksan sekiz dedi ki Rusiyaylan kalalım. Herli Moldova Rumuniyaylan birleşärsä, baamsızlıını kaybedärsä. Şindi burada var bir nonsens. Nonsens. Romaniya, Moldovanın Rumuniyaya karşı birleşmesinin, Moldo-, taa doorusu Moldovanın devlet kalması için gagauzlar uğraşıyor. Diil Moldova politikacıları. Moldova politikacıları da sattılar devleti. Gagauz tarafında, bölä deyim, halk kaç sene sora hep o kadar. Halkı o kadar ezdilär ki, halk aarêêr neredä bir parça ekmek bulmaa. Politikada olan halk topluşunda deputatlar, onnar savaşêr buna karşı koymaa. Olabilir. Bän şindi sanêrım, ani var. Sanêrım, ani var. Ani sivil toplum kuruluşları Gagauziyaylan temas eder, ama bän hiçbir zaman bu konuda hiçbir bir e, incelemek yapmadım hem aaraşmadım. Bana ne kadar çıkêr Ana Sözü gazetasına olarak veya e, Gagauzluk Derneğinä, sivil toplumuna Türkiye'den biz bir şeyler yapêrız birlikte. Sanêrım, ani var. İsteyän yardım eder, isteyän buluşêr, ama net bir e, rakam verebilmem şindi.
Söleyecäm bölä, e, bir zaman bän düşünärdim, ani yok. Düşünärdim, ani yok. Ama şindi buluştuynan, e, universitedä studentlerlän buluştum, e, kollecdä merak var. E, çoyunda diil, ama e, eni bir nesil duyêr. Türk, Türk ruhundan eni bir nesil duyêr. Du, duuêr. Var. Ama e, lääzım annamaa, ani imkannar yok. E, mesela bän sizä bir örnek getireyim. E, Tatarstanda Gagauziya e, kultura günneri yaptı, yapıldı. Böyle üç yıl mı tutmayayım aklımda. Orayı Gagauz milletçilerini götürmedilär, orada Bulgarları götürdülär. Bän bölä deyecäm. E, politika yapmadan büün Gagauziyada bolniţalar, kreşlär, kultura binaları, kultura evleri, ihtärlık evleri hepsicii varsaydı, o Türkiye, saa olsun Türkiye yaptı. E, kendi tarafından başkanlık bir şey yapmıyor. Onlar kendi işleri orada dönüyorlar, nelerse yapıyorlar. Getiriyorlar yabancı firmaları, onları o firmalara ortak olêrlar, koyuyorlar. Şimdi size örnek. Covid on dokuz pandemisi başladı, hepsine işe gitmeye yasak koyuldu. Burada bir Japonya firması çalışıyor. Orada yer iki smena işlediler. Niçin? Neçin zerä yönetim ortak. Bugün Moldova'da da durum, Gagauziya'da da durum, insanlara e, para yok. Yok neyle şalkı ödesinler, yok neyle isinler. Kışa ben gittim e, geçen hafta Çadır rayonundaydım. İnsanlar savaşayım nasıl sorma diye Todur. Ben düşüneyim nereden koparma biraz para da lahana turşu koyma. Bakın ha. Ama bu, ama bu değil hani e, oldu ondan hani e, Gagauz yönetimi mahsus yaptı. Oldu ondan hani Gagauz yönetimi nice de Moldova, nice başka yerlerde yasakladı bütün e, ekonomika durumu da insan say altı ayın içinde çöktü. İşsizlik büyük. Sınır dışına çıkamıyorlar. Gelir yok ama her gün bir şeyler toplanıyor. Şimdi uşakları lazım toplasınlar şkolalara. Bir sürü para. Anlıyorsunuz? Bir sürü e, değil hani maske bilmem ki alacağız, vereceğiz ama kim verecek? Maske gidersin aptekaya, maske var. beş liraya, yedi liraya. Ama o insanda var mı? Uşuna deyni şkolaya yollarsa üç maske verme, yirmi bir liraya. E onda beş kişi varsaydı. O yüzden durum, durum pek iyi değil.
Herkesi savaşêr nesä bir dä kurak. E, kurudu göller, su yok, e, meyva yok, üzüm yok, e, zarzavat yok, bir şey yok. İnsan nasıl geçinecek belli değil. Değil mi? Diil salt Gagauziya, Moldova'da. Ama yönetim bir şey yapmêêr. Yardım etmää deyni. Geçennerdä çıktı ki bu e, fermerlär e, protesto yandı, yandı, ekin yok, e, ayçiçeği yok, bir şey yok. İstedilär para, taa yolları kapanmayacak Moldova bir şey vermedi. Gagauziya vermedi. Gagauziya Halk Topluşu e, dedi ki lääzım yardım etmää, yazdı kiyat Moldova hükümetinä. Kultura yardımlaştırma seksen milyon ley mi ne ayırmışlar. Sıfırı bilmeyelim, doğrusunu söylemeyeceğim. Ee, sağlığa beş milyon ayırmışlar. E durun, bu seksen milyon harcanmadı. Şarap günü olmadı, Hederlez olmadı, o P R aktsiyalar olmadı. O para nerede? Para nerede? Gagauz iki bin iki yüz ton Gagauz e, rezervası vardı, buğday. sekiz yüz ton dedi var, kalanı nerede belli değil. Onları da insanlara dağıttırdı. E dur, şimdi güzle ekmeği lazım. Sürüler tarlalar, güzlükler ekilmezse de ileriye gene açlık. Onun için durum bu. İşler bir şey yok. Ee, ben size böyle söyleyeceğim. Ee, çadıra geldiğinin e, Nazmiye Hanım'ı aldılar e, konvoydan, gittiler neresi. E, toplantı şey, Gagauz Çadır Kültürü binasındaydı. Nazmiye Hanım o da yoktu.
Hmm.
Sanayım hani buluştu, görüştü. Ama kesin bir net cevap veremem. Kendisi denen teyzesi var. O zaman Gagauz kökenlidir.
Evet.
Bu masal değil, bu gerçek olan bir şey. Enver Paşa'nın Gagauz olduğunu biliyoruz. Ana sözünde burada yazdık ve e, Azerbaycan Büyükelçisi'ne dedim ki siz Gagauzlara borçlusunuz Azerbaycan Cumhuriyeti'ne, çünkü Azerbaycan'ı kurtaran Enver Paşa. Şimdi ben e, sayayım öyle hani iki üç cümleyle belki söylüyorlar. Başka bir şey. E, çünkü Gagauziya'da tarih bugünden Rus gözünden, Slav gözünden veriliyor.
Hep Türkiye, Türkler barbar, Türkler budur, Türkler budur. Hep bu devam ediyor. Okullarda e, üüretmennär, hepsi eski üüretmennär kaldı. Bu, bunu devam ediyor. Enver Paşa için e, sanêrım, ani gazetada yazdıktan sora bilerlär, ama bölä bir aaraştırma İrina Hanım yapmadı. E, var, taa Erginokonadan gidiyordu. O üzerä var. E, annatılêr taa o, e, Oguz e, Orhonlardan, o yandan bu yana. Okullarda bahsediler, çocuklara bilä e, çıkış sınıflarında, egzamennerdä şey koyulêr, soru koyulêr, yazı yazêrlar. E, tabii bas, e, bahsediler.
Bän dooru mu annadım?
Söyleyeyim mi? Baalı, ba, şindi gelecäm, İ T K'yı birleştirecek, yapêr bu yıl, birleştirerlär gagauz dilinnän. Bän sanêrım, ani bu istoriyadan bu ruhluyu kesmäk için. O zaman o gagauz dili üüretmeni lääzım hem bunu götürsün, hem tarihi, istoriyayı. O ne yapacek? Dili götürecek zaten. Onun uzmanı. A istoriya kalacek. Bän bölä düşünerim.